Kadınca TV'de yepyeni bir bölüme hoş geldiniz. Bu bölümdeki konuğumuz Sona İnak, moda tasarımcısı, Maral Moda.
Evet.
Sona Hanım, sizleri hemen biraz tanıyalım.
Tabii ki ismim Sona İnak. 32 yaşındayım.
Hı hı.
Bugüne kadar hep kendimi geliştirdim, yetiştirdim. Hem bir anneyim hem bir öğrenciyim diyebilirim size.
Ne güzel. Nasıl başladı moda tasarımı, bu merak?
Hem bir evet tasarımcı hem bir girişimci. Nasıl başladı? Küçükken bile benim hani hevesim vardı.
Hı hı.
Kendi kıyafetlerimin üzerinde <laughs> değişiklikler yapıyordum.
Hı hı.
Tamamen hayal gücüme bağlı. Ya değişik giyinmeyi, değişik şeyleri seviyorum ben. Ortaya güzel işler çıkarmak istiyorum.
Yaratıcı şeyler yapmayı seviyorsunuz aslında.
Aynen evet.
Peki ilk nasıl karar verdiniz?
Herkes aynı şeyler değil sırada.
Evet, ben bu işi yapacağım, ben tasarımcı olacağım.
Evet.
Nasıl dediniz?
Evet, öncelikle kendime güvendim.
Hı hı.
Ben bu işi yaparım. Farklı bir şey. Aslında ben terzilik işi yapıyorum ama sıradan bir terzi olmak istemiyorum. Benim hayallerim, hedeflerim var.
Hı hı. Ne güzel.
Tablo tasarımı yapıyorum, abajur tasarımı, sonra da kıyafet tasarımı.
Hı hı.
Bunları da yanımda getirdim.
Çok güzeller.
Teşekkür ederim.
Onları da görüntüleyeceğiz şimdi. Nedir onlar?
Evet. Osmanlı dönemine ait kaftan bunlar.
Hı hı.
Minyatür haline getiriyorum. Minyatür kaftan yapıyorum. Onları çerçevelettiriyorum daha sonrasında.
Bir sanat eseri gibi aslında.
Evet, aynen.
Aslında siz tasarımın birçok kolunda varsınız.
Evet, evet.
Sadece moda tasarım diyemeyiz, değil mi?
Evet, evet. Çok alanda sosyal sorumluluk projelerim daha sonrasında farklı şeyler yapmak istiyorum.
Hı hı.
Farklı şeyler ortaya çıkarmak istiyorum.
Hı hı. Peki nelerden ilham alıyorsunuz? Nasıl karar veriyorsunuz ne tasarlayacağınıza?
Aslında ben en çok düşünmek diyebilirim. Çok düşünen bir insanım. Bir doğada, bir yürüyüşte, sakin bir yerde bir ilham gelir aklıma o an.
Hı hı.
Severim yani böyle yaratıcı olmayı severim ben. Hemen aklıma bir şey gelir. O anda bir fikir üretirim, bir şey yaparım.
Aslında gözlemcisiniz de, değil mi?
Evet.
Dışarıdaki şeyleri gözlemleyerek onlardan da yaratıcılık.
Evet, evet, evet. Çoğu şeyde hani bazı şeyleri görüyorum bana hani giyim konusunda sorarsanız hani çevre kirliliği gibi diyebilirim.
Hı hı.
Hani insanlar biraz daha önem vermeli bence bu işe.
Kesinlikle katılıyorum.
Önce insanın kendine verdiği önem, giyim, daha sonrasında çevresine verdiği önemi gösteriyor.
Başkalarını etkilemek için değil, kendimizi mutlu etmek için aslında kendimize bakmalıyız.
Evet, aynen o şekilde.
Bu her konuda böyle, cilt bakımından makyaja kadar her şeyde.
Evet, evet, haklısınız.
Peki hayaliniz nedir? Hayalleriniz, hedefleriniz nedir?
Ya küçükken bile benim hayallerim vardı. Ben bir gün bir moda tasarımcısı olmak istiyorum.
Hı hı.
Bu yani elbise olur, tablo olur.
Hı hı.
TV'de görmek istiyorum ben onları.
Hı hı.
Ünlülerimizin üzerinde yaptıklarımı.
Şimdi çok güzel göreceksiniz. Hem kanalımızda hem benim sosyal medyamda göreceksiniz.
<laughs> İnşallah. İnşallah, teşekkür ederim. Hani görmek istiyorum ben, iki tane kızım var benim.
Allah bağışlasın.
Onlara teşekkür ederim. Güzel bir gelecek sağlamak istiyorum.
Ne güzel.
Evet, benim hayallerim var. Hani bir şeyler yapmak istiyorum. Gerçek anlamda yapmak istiyorum.
Kızlarınız destek mi size bu konuda?
Evet, daha küçükler ama çok destekleri oluyor bana.
Hı hı. İleride onlar da anneye yardım edecektir belki.
Zaten ben onların rol modeliyim şu an.
Hı hı.
Beni örnek alıyorlar. Yetişkin kızım var. Benim eğitim hayatım olmadı maalesef.
Hı hı.
Onunla beraber okula gittim. Onunla beraber geldim.
Ay ne güzel.
Evet, çok destekçiydi bana o zaman.
Aslında başlı başına bir başarı hikayesi diyebiliriz sizin kendinizi yetiştirmeniz, değil mi?
Evet, evet, benim bir hayalim daha var. Üniversiteyi de okumak istiyorum.
Hı hı.
Dışarıdan İnşallah, teşekkür ederim.
İnşallah.
Her insanın elinde bir üniversite diploması olması gerekiyor diye düşünüyorum.
Moda tasarım istiyorsunuz herhalde, değil mi?
Evet, moda tasarım, kendi mesleğimde yürümek istiyorum.
Ay inşallah.
Bunları yapmak istiyorum.
İnşallah.
Gerçek anlamda yapmak istiyorum.
Peki sosyal sorumluluk ve farkındalık projelerine de destek oluyorsunuz. Biraz onlardan da bahsedelim mi? Neler yaptınız?
Evet, neler yaptım? Yeni başladım aslında. Bu da bir düşünme süreci, bir 5 ayımı aldı sadece düşünme süreci. Tasarlamak da yine bir senemi falan aldı diyebilirim. Bir tane kıyafet tasarladım.
Hı hı. Bu yanımızda gördüğümüz.
Atık kumaştan, evet, atık kumaştan tasarladım ben onu.
Hı hı.
Daha çok kendimi sosyal dışa sorumlu hissettiğim için bir de farkındalık yaratmak için.
Hı hı. Çevreye ve doğaya sorumlu hissettiğiniz için aslında, değil mi?
Hem evet, evet, evet.
Sürdürülebilirlikten bahsediyorsunuz.
Çoğu kumaşımız çöpe gidiyor.
Kesinlikle.
Hani zaten kumaşlarımız hani zayi olmasın istiyorum, değerlensin istiyorum, üretmek istiyorum.
Hı hı. Yani hepimizin bu konuda adımlar atması gerekiyor. Siz de bir tasarımcı olarak buna ön ayak olduğunuz için aslında dünyada da bir sürü marka bununla ilgili çalışmalar yapıyor.
Evet, evet.
İkinci el kıyafet kullanımı, kıyafetleri dönüştürebilmek, değerlendirebilmek hem çevre için hem gelecekte daha iyi bir dünya olsun diye gerekli.
Bulunmak istiyorum. Evet. Hı hı. Evet, şöyle bir şey düşünüyorum. Hani bize kumaşlar ütülenip yıkanıp geldiği zaman biz de onlara güzel işler çıkarıp ortaya hem ev kadınlara bir iş imkanı olur.
Hı hı. Hı hı. Olabilir, kesinlikle.
Evet,
İstihdam da sağlayabilir. Ev kadınlarının kendilerini geliştirmeleri için neler tavsiye edersiniz?
evet.
Yine bu çevre ve dönüşümle alakalı şeylere mi yönelsinler?
Ev kadını çok çevremde de var, çok destek olan da var, çok aşağı çekmek isteyen de var maalesef.
Tabii ki.
Şöyle bir şey var, bir ev kadını diye bir köşede durmasın kimse.
Kesinlikle.
Herkesin hedefi olsun. Herkesin bir el becerisi mutlaka vardır ama bunu daha fark edememiştir.
Hı hı.
Ev bir Gibi aslında. İnsan ev kadınları kendine doğru çekiyor. Bunlar dışa dönük olsunlar.
Doğru.
Kurslara gitsinler imkanları varsa. Ben bu arada hiç kurs hayatım, hiçbir eğitim almadan bunları yapıyorum.
Ne güzel.
Herkes yani dört duvar arasında hayallerimi yaşıyorum ama artık sınırlarımı aşmak istiyorum.
Hı hı. İnşallah.
Teşekkür ederim. Kendilerini yetiştirsinler, kendilerini geliştirsinler. Bir kadın demek bir topluluk demek.
Kesinlikle, çünkü evlatlarımızı yetiştirenler en çok onlar, dolayısıyla aslında toplum da onlarla şekilleniyor.
Evet, evet,
Çok güzel şeyler söylediniz, bahsettiniz.
evet. Teşekkür ederim.
Eminim izleyen birçok insana da ilham olacaksınız.
Üretken anne, evet, mutlu anne demek, mutlu çocuk demek, mutlu yuva demek.
Kesinlikle. Ayrıca ev ekonomisine de katkı demek, değil mi?
Evet, ev ekonomisi kendi ayaklarının üzerinde durabilmeleri çok önemli.
Hı hı.
Ya her kadının elinde bir mesleği olması gerekiyor diye düşünüyorum.
Kesinlikle öyle. İyi ki geldiniz. Ayağınıza sağlık. Çok güzel mesajlar verdiniz.
Teşekkür ederim. Siz de sağ olun.
İnşallah çok daha güzel yerlerde de görmek nasip olur.
Sizi yakından tanımak da güzeldi. Çok teşekkür ederim.
Sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Sizi de öyle. Ayağınıza sağlık.
Sağ olun.
Kadınca TV'de bir bölümün daha sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı ve bizi takip etmeyi unutmayın. Hoşçakalın.